Orada binlerce insan ekmek yediği için susuyorum.
Yeliz'in susmasının gerçek sebebi ise tazminattan korkması, sözleşme gereği tabii ki de konuşamaz. Merhaba arkadaşlar, yorumlarda benden Yeliz'in diskalifiye olduktan sonra açtığı yayını istemiştiniz. altı dakikalık o yayını sizin için buldum. Yeliz'in buradaki sözleri tabii ki de Erol ve Aybüke'ye. Bildiğiniz gibi Yeliz Erol'a geri döndü ama Erol tabii ki de Yeliz'i affetmedi. Aybüke ile birlikte olup Yeliz'e büyük bir oyun oynayacaklar. Bu oyun sonrasında Yeliz Aybüke ile büyük bir tartışma yaşar ve yarışmadan diskalifiye olur. Olduktan sonra da bu yayını açtı. Bu arada diskalifiye olan Furkan ve Yeliz'in ortak özelliği ise yayınlarında son derece gergin ve sürekli sigara içmeleri.
Sonra böyle bir şey.
Programın aslında insanların psikolojisini nedenle etkilediği gayet açık ortada.
Yani bakın.
Ben gel gitli olduğunu söylüyorum. Duygu değişimi olduğunu söylüyorum. Ama bu kadar da olmaz. Yemin ediyorum ya, bu kadar da olmaz yani, anladın mı? O kadar sinirlerimi yıprattı ki. O kadar söz verdiğim insan var ki sen onlara dua et. Bak Allah'ın adını veriyorum. Okey, sabırlıyım falan ama gerçekten yeter. Allah belamı versin ki yeter yani. Yeter ya. Bak dışarıdayım, işlerimi falan hallediyorum. Sakin sakin hallediyorum. Temiz hava aldım. Abi tamam bir şey yok diyorum. Hani okey. Bir geliyorum bakıyorum. Bu ne ya? Ya Ayşenur illallah ettirdiler. İllallah. O kadar bak sinirden. Sinirden ağlayacağım. Ya abicim susuyorum.
Bu arada sohbet kısmından Ayşenur sürekli Yeliz'i uyarıyor ve program hakkında hiçbir şey konuşmamasını istiyor.
Sen gibi biri için susmuyorum. Tamam? Orada binlerce insan ekmek yediği için susuyorum. Ben gel gitli olduğunu söylüyorum. Duygu değişimi olduğunu söylüyorum. Ama bu kadar da olmaz. Yemin ediyorum ya, bu kadar da olmaz yani, anladın mı? O kadar sinirlerimi yıprattı ki. O kadar söz verdiğim insan var ki sen onlara dua et. Tamam?
Ya ne utanmazsın ya. Ya hakaretlerinden ağzımdan tek bir laf çıkmadı benim. Ayşenur, atayım sana S S'leri, kafayı yersin. Sinirden ağlıyorum. Neyse. O kadar ettiğin hakaret var. Üstüne hiç utanmadan halen yok aşk. Aşk yok. <laughs> Küfür etmek istemiyorum. <clears throat> Aşk diye bir şey yok. Hayır ya Ayşenur, hayır. O bu. Bunu o istedi artık, anladın mı? Yerim canım. Ay sinirlerim yıprandı. Ya bu kadar da duygu değişimi olmaz bir insanda ya. Yemin ediyorum olmaz yani. Bu kadarı çok değişik, çok başka bir seviye. Ya bir... Git yani. <laughs> Ya yemin ediyorum bak, verdiğim o veka- vekalet paraları <laughs> değmez yani. Onun yerine gitseydim gerçekten ihtiyaç sahibi birine versem daha çok hayra girerim. Tamam Ayşenur, kapatıyorum. Berkay. Kapatıyorum tamam. Ayşe'ye S S'leri atayım. <laughs> Ay sinirden ya. Sinirden arkadaşlar, şeyden değil yani. İyiyim, merak etmeyin. <clears throat> Berkay dur şimdi, kimseyle tartışma Allah aşkına. Ay tabii ki de yani sizi değil de <clears throat> Ayşenur'u tabii ki de burada dinleyeceğim. Şu an kapatayım. Ayşenur gel, WhatsApp'a gel. Ah.
Şu kadar söylüyorum, beni sal. Beni sal bak. Benim kimse gibi hiçbir şeyden korkmadığımı en iyi sen biliyorsun. En iyi sen biliyorsun. Okey? Bir de halen aşk şarkıları bilmem ya. Abi bir, <laughs> bir de beni etiketliyor ya. Şaka mı bu? Neyse hadi Ayşenur gel WhatsApp'a gel. Arkadaşlar iki günlük bir tatile gideceğim. Ee, Ayşenur'u da götürecektim biliyorsunuz. Evi taşıyor şu an.
Yeliz bir hafta sonra diskalifiye olacak ve o hafta kızlar evinden kimse elenmeyecek. Bir sonraki hafta ise elenen isim Ayşenur olacak.
Ya arkadaşlar, ben programı bıraktım ama program beni bırakamıyor galiba.
Yapım ekibi ise Furkan diskalifiye olduktan sonra gösterilen bu yoğun ilgiden gayet memnun durumda. Furkan'ın dün Instagram'dan paylaştığı story'de ise yapım ekibinin ona bu sefer yan rol değil başrol teklif ettiğini ima etmişti. Aradaki sorun ne olursa olsun gördüğünüz gibi yapım ekibi popüler kimse onu tercih ediyor.
Programdan çıktık, hala arkamızdan konuşuluyor. Ya ayıptır artık, yeter yeter yeto. Yeliz'cim, ben sana ne zaman gelip de Erol benim arkadaşım değil bana gelsene gibi şeyler söyledim ya. Çok ayıp. Vallahi ayıp. Arkamdan tamam programda değilim diye konuşmak zorunda değilsin. Bu kadar da atma.